Şimdi bu arabanın normal şartlarda bak şimdi airbag, el freni, yağ lambası, akü lambası, kızdırma lambası, motor arıza lambası. Burada şimdi ABS yok. İptal etmişler. Şimdi biz burada bir ABS'ye girelim. Bunun bir frende ne gibi bir arıza var ki bunları da iptal etmişler, görelim. Bakalım ne sürprizle karşılaşacağız. Vazgeçti buna. Gitmemesi seç. Evet. Nedir ABS'nin arızaları görelim. Oh. Sol arka tekerlek, sağ arka tekerlek, sol arka tekerlek sensörü, sağ arka tekerlek sensörü. 20 tane arıza. Valf rölesi, son çıkış. Bak, tam 20 tane ABS arızası var. Bir temizleyelim. Hangi birini? Bakalım neler kalıcı. Bu arabanın ABS beyni arızalı. ABS beyni ya tamir edilecek ya çıkmasıyla değiştirilecek. Ki buradan da ABS ışığını o yüzden iptal etmişler zaten. 20 tane arıza olunca amcanın temizlemesi de zor oluyor. Bir daha. Evet diyelim de. Ulan. Aksilik değil mi? Bir daha bağlamam biz bu aracı. Onu da kabul etmiyor. <laughs> Değişik. Benim aküm bağlanacak da. Şunu sistem algıladı. Şimdi biz buradan durduralım da şu bir normal bağlansın, oradan devam edelim. 20 arızayı temizle diyecektik. Tamam, sistemde. Aynen. Şu anda arızaları sildi. Ama tekerlekler dönmeye başladığı an yine valf rölesi ve ABS hatalarını vermeye devam edecek. ABS beyni tamir olacak arkadaşım. Tamir olmasa da çıkmasıyla değiştirecek, bilgin olsun.